Daha iyi görünüyorsunuz.
Farkındasın değil mi?
Neyin?
Yolun sonunun göründüğünün.
Böyle bir şey bir daha olmayacak. Büyükada'daki yazlığı kliniğe çeviriyorum. Bundan sonraki hayatınız doktor denetiminde devam edecek.
İnsanlar ölümün kıyısına yaklaştıklarında ilk kurtulmak istedikleri şey ne biliyor musun? Vicdanları. Sen de böyle bir adamın vicdan azabına son vermeni istiyorsun.
Kim bu adam?
Mehmet Ocak diye biri. Benim gibi ölüm döşeğinde biri. Bundan yıllar önce çocuk esirgeme kurumuna bırakıp kaderini terk ettiği bir bebek için ona yardım edeceksin. Mektup kişiye özeldi. Sen onun bebek hakkında söylediklerine dikkat et. Lütfen. Onun dışında ne söylerse onlar hepsi yalan dolan.
Peki bu bebek kimin bebeği? Adı ne?
Bilmiyorum, yazmamış. Sadece kızdı diyor. Kuruma bıraktıktan sonra da bir daha ne arıyor ne soruyor. Yani vicdansız.
Böylelerini cezalandırmak lazım.
Merak etme, merak etme. Vicdan denilen şey hiçbir şeyi, hiçbir suçu cezasız bırakmıyor. Bırakmıyor. Onun için git bu adama yardım et. Ama hemen. Ve
Tamam. Yarın hallederim. Kimse de bilmeyecek.
Can.
Seni oğullarımdan daha çok sevdiğimi bilmeni istiyorum.
Olur mu öyle şey?
Öyle.
Ben de sizi babam gibi seviyorum. Bana babamın yokluğunu hiç hissettirmediniz.
Hadi git git.
Babam nasıl öldü Kudret amca?
Herkes bir gün ölür Can. Nasıl öldüğünün önemi yoktur. Neden öldüğünündür. Hayat dediğin tatlı bir yalan. Ama ölümse tek gerçek. Bundan sonra seni hiç yalnız bırakmayacağım. Sen de benim bir oğlumsun artık.